Günaydınlar.
Günaydınlar.
Sabah haberlerine hoş geldiniz. Nasılsınız Sayın Başkan?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yeşil Tire'ye selamlar diyelim. <laughs>
Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Biz de şehri muazzam Tahtı Kadim Yeşiltire'den herkese selam söylüyoruz.
Başkanım, nedir bu haber? Odanızda bir dinleme cihazı mı çıktı?
Doğrudur. Göreve geldikten sonra belli periyotlarda yaptığımız incelemelerde şu ana kadar beşincisini bulduk dinleme cihazının. Daha öncekiler çok küçük ebatlardaydı. Hiç önemsiz olarak algıladık ama son çıkan cihaz diğerlerine göre daha komplike, efendim pille çalışan, belli bir mesafede bu dinlenen doneleri yansıtma özelliğine sahip olduğunu söyledi teknik arkadaşlar. Durum böyle olunca da biz de güvenlik güçlerimize haber verdik.
Hı hı.
Gereğinin yapılmasını kendilerinden rica ettik. Sağ olsunlar, onlar da yakından ilgilendiler.
Sayın Başkanım, daha önce de çıktı dediniz.
Evet.
Yani bu ilk değil herhalde.
Bu ilk değil. Bugüne kadar daha önce 4 adet daha bulmuştuk ama küçük ebatta önemsiz olarak algıladığımız şeylerdi. Bu en son bulunan daha büyük ölçekli, daha komplike bir yapı.
Hı hı.
Bunu bu sefer emniyetimize teslim ettik. Onlar da gerekli işlemi yapıyorlar. Sıkıntı yok. Biz şeffaf belediyeciliği Tire'de hayata geçirdik. Makam odalarında gizli kapaklı köşelerde gizli işlerle uğraşmıyoruz. Biz makamda ne konuşuyorsak sokakta aynısını konuşuyoruz. Bizi dinleyen vakit kaybeder ama dinlemek anayasal bir suçtur. Hukuki işlemi de başlatıyoruz.
Sayın Başkanım, geçmiş olsun dileyelim size. Ama ilginç bir durum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani Tire gibi şirin bir ilçe. İzmir merkeze de uzaklığı var. Siz İYİ Parti'den 31 Mart itibariyle kazandınız. Yaklaşık 15 ay oldu. Bunu neye bağlıyorsunuz? Nedir? Nasıl yorumluyorsunuz? Neden Tire?
Vallahi
Neden siz?
şimdi <clears throat> neticede dediğiniz gibi İYİ Partili belediyeler olarak İzmir'deki tek İYİ Partili belediyeyiz.
Evet.
Bu noktada bizim muhtemel bir açığımızı ya da muhtemel bir yanlışımızı arayan bir kitle oluşmuş olabilir. Bu kitle bizim özel hayatımız ya da makamdaki konuştuğumuz sözlerden bir şeyler elde etmek çabası içerisinde olabilir. Ama unuttukları bir şey var. Biz sokakta ne konuşuyorsak makamda aynısını konuşuyoruz. Makamda ne konuşuyorsak sokakta aynısını konuşuyoruz. Buradaki sevgili Tireliler beni çok iyi tanırlar. Benim ne kadar net, ne kadar açık sözlü bir adam olduğumu da çok iyi bilirler. Bu tür arayışlar nafile uğraşlardır.
Evet.
Ben buradan bu uğraşlar içerisinde olan kişilere de seslenmek istiyorum. Bu tür boşuna uğraşlar içerisine girmesinler.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı bir geçmiş olsun telefonunu açmış herhalde size Sayın Başkanım.
Evet, doğru. Sayın Başkanımız aradılar. Geçmiş olsun dediler. Çok nazik bir hareketti. Kendilerine çok teşekkür ettim. Şahıslarında tüm Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliği ve üyelerine de çok teşekkür ederim.
Sayın Hüsmen Kırkpınar İYİ Parti İl Başkanı'yla da bir ziyaret söz konusuymuş herhalde başkanım.
Evet, bu hafta içerisinde bir ziyaret programlamamız söz konusudur. Sağ olsun il başkanımız da bu konuda bize çok sahip çıktı.
Evet.
Kendilerine bir kez daha hürmetlerimi ve teşekkürlerimi iletmek isterim.
Evet, Tire'nin böyle haberlerle tabii gündeme gelmesi çok üzücü, çok da üzerinde durulmaması gereken bir konu. Siz kendinizden eminsiniz, Tirelilerden eminsiniz. Bu yüzden dolayı başkanım sizi bulmuşken bu 15 aylık süreç nasıl geçti? İyi geçti mi başkanım kendi açınızdan?
Efendim, malum belediyelerin ekonomik durumları ortada ve ülkemizin içinde bulunduğu, hiç görmediği, yaşamadığı, daha önce uzun zaman yaşamadığı bir pandemi süreciyle karşı karşıya kaldık.
Evet.
Bu süreci şehrimiz, halkımız ve belediyemizle birlikte iyi bir şekilde yürüttüğümüzü ve yürütmeye devam ettiğimizi düşünüyoruz. Gün birlik bütünlük günüydü. Biz burada halkımızla birlikte o birliği bütünlüğü sağladık. İhtiyaç sahipleri başta olmak üzere, iş yerleri kapanan insanlarımız başta olmak üzere gerekli desteği Tire halkının vermiş olduğu ürünlerle, desteklerle dağıtarak insanların ayakta kalmasını, insanların karnının tok olmasını sağladığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Sağlamaya da devam ediyoruz. Bu noktada tüm hayırsever hemşehrilerime bir kez daha teşekkür etmek isterim. Çok güzel bir faaliyet ortaya koyduk hep birlikte.
Bir dayanışma sergiledik diyorsunuz.
Doğrudur.
Sayın Başkan, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tekrar geçmiş olsun. Yeşil Tire'ye selamlar efendim.